Herkese merhaba arkadaşlar, ben shwarzfit. Son zamanlarda çok fazla gather nedir, nasıl başlanır, karlı mıdır tarzında sorular aldım ve bu soruların tümüne cevap niteliğinde olacak detaylı bir gather rehberi çekmek istedim. Bu videoyu baştan sona izlerseniz eminim ki gather ile ilgili hiçbir soru işaretiniz kalmayacak. Olabildiğince uzatmadan sade anlatıp videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Şimdi temelden başlayalım. Gather nedir? Gather toplayıcılıktır. Albion Online'da var olan her item çeşitli kaynaklar ile craft edilmektedir. Tam da bu noktada biz o kaynakları e, toplayanlarız, yani gather'ız arkadaşlar. Peki Albion Online'da kaç tane kaynak var? Tam beş adet kaynak var arkadaşlar. Bunlar taş, odun, demir, deri ve pamuk olmak üzere beş tane kaynağımız mevcut. İlk olarak bu beş kaynaktan hangisi üzerine yoğunlaşacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Çünkü hepsini birden kasmaya çalışırsak bu tamamen zaman kaybı olur ve tier sekiz seviyeye çıkmamız çok uzun sürer arkadaşlar. İlk olarak hedefiniz bir adet kaynak seçip onun T sekiz seviyesini açmak olmalı. Çünkü para yüksek tierlerde kazanılıyor arkadaşlar. Örneğin ben ilk olarak dericilik üzerine gittim ve onun T sekiz seviyesini açtım. Ondan sonra multi-gather'a başladım. Size de kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Şimdi seçiminizi yaptınız. Sırada hangi kaynak hangi haritalarda daha çok spawn olur ona bir bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz görselde hangi haritada en çok hangi kaynak bulunuyor görüyorsunuz arkadaşlar. Çölde deri, ormanda odun, bataklıkta pamuk, karlık, dağlık bölgelerde demir ve Highland maplerinde ise taş en çok bulunuyor. Aynı mantık Black Zone'da da geçerli, hiçbir fark yok. Ben dericiliğe başlayacaksam Bridgeport şehrinin etrafındaki çöl haritalarda başlamam lazım. Hangi haritada en çok hangi kaynak çıkar mantığını anladınız. Şimdi gelelim bir haritada bulunan kaynakları oyun içinden görmeye. Çok basit bir yöntemi var. Niğde'nin N'si tuşuna basıp küçük haritayı açıyorsunuz ve yukarı bakıyorsunuz. Bu haritada örneğin odun, taş ve demir kaynakları varmış. Highland'de olduğumuz için de burada en çok taş kaynağı olduğunu biliyoruz. Altlarındaki rakamlar ise bu haritada bulunan tier aralığını gösteriyor. Yani bu haritada tier üç, dört ve beş kaynaklarını bulabilirmişim. Bulunduğumuz haritanın tier'i kaç ise onun iki düşük kaynağı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin şu an tier beş haritadayız ve en düşük bulabileceğimiz kaynak tier üç, en yüksek ise tier beş olmak üzere. Gelelim gather kıyafetlerine. Her kaynağın kendine özgü kıyafetleri mevcut. Bu kıyafetler de size gathering yield veriyor. Bunu da bir nevi bonus olarak düşünebilirsiniz. Gather yaparken bu kıyafetleri giyerseniz daha fazla ürün alma şansınız artıyor arkadaşlar. Tier dört kıyafetlerde yüzde on, Tier beşte yüzde yirmi, Tier altıda yüzde otuz, Tier yedide yüzde elli ve Tier sekiz seviyesinde ise yüzde yetmiş oranında bonus kazanıyorsunuz. Tabii ki bu oranlara bütün seti giydiğiniz zaman ulaşıyorsunuz. Şimdi bu kıyafetleri nasıl giyeceğinize bir bakalım. Bursa'nın B tuşuna basarak Destiny board'umuzu açıyoruz arkadaşlar.
Burada Trainee Gatherer görüyorsunuz. T iki kaynak toplamamız gerekiyor ve bunu doldurduktan sonra aşağıdaki araçları kullanabiliyor hale geliyoruz arkadaşlar. Hemen aşağı iniyoruz. Burada artık dericiliği seçtiğimiz için T iki deri topluyoruz arkadaşlar. Oradaki fame sınırı kadar ve aşağıda bize T üç derinin deri toplayıcılık aletinin açılacağını gösteriyor. O alet açıldıktan sonra o aletle birlikte T dört deri e, toplayabiliyoruz arkadaşlar. Bunlardan da belli bir sınır topladıktan sonra aşağıdaki kıyafetler açılıyor ve kıyafetlerimizi giymeye başlıyoruz. Aynı mantık T beşte de geçerli. T dört aletimiz olduktan sonra bir tier üstünü e, toplayabiliyoruz. Tier beş bize deri topla diyor. Bu level'ı açtıktan sonra ilk level'ı aşağıdaki kıyafetleri giyebiliyor duruma geliyoruz. Aynı mantık Tier altıda ve Tier yedide de mevcut arkadaşlar. Bizim amacımız bunların ilk level'ını hızlı hızlı açmak. yüzde yirmiye geldiği zaman learning puan basabilirsiniz. Amacımız tamamen T sekize en hızlı bir şekilde ulaşmak arkadaşlar. Şimdi bu e, speklerin kasılması da şöyle bir artısı oluyor. Bize bonus veriyor arkadaşlar. Mesela T beş e, level'ında ben artı yedi item power alıyormuşum. Bütün kıyafetler de geçerli olacak şekilde. Artı elli üçte sadece T beş kıyafetlerde geçerli olacak şekilde item power alıyormuşum. Burada önemli olan kısım yüzde on sekiz gathering yield alıyorum. T beş deri toplarken ekstra bonus oluyor bu kıyafetlerim haricinde. Gathering speed modifier dediği de daha hızlı toplamama yarar sağlıyor. Yani artı on sekiz T beş deriyi daha hızlı topluyorum. Bunlar çok önemli. Bu spekleri e, arttırdıkça buradaki bonus ve hız da item power'lar da artıyor arkadaşlar. Şimdi dericiliğin T dördünü açtığınızı varsayalım ve artık kıyafet giyebiliyor hale geldi. Nereden nasıl alacağınızı hemen gösteriyorum. Markete tıklıyorsunuz. Buradan kategoriden Gathering Gear seçiyorsunuz. Bu Harvester dediği e, pamuk toplayıcılığı, Fisherman balık, Skinner deri, Miner demir, bu taş ve en aşağıdaki de odun olmak üzere. Ben Skinner seçtiğim için Skinner'dan başlıyorum arkadaşlar. Tier dördünü seçiyorum. Enchantment'ları arasında e, bonus olarak fark yok. Sadece I P Power ve Armor'larının e, farkı var. Yani çok fazla worth değil dört üç falan almanız, dört sıfır yeterli. Buradan alıyorsunuz. Çanta sizin şu işinize yarıyor. E, bu pelerin yerine takılıyor, cape yerine takılıyor ve T dört deri ve aşağısındaki tierlerde yüzde otuz daha hani e, yükünüz hafifmiş gibi taşıyorsunuz. Daha çok yük taşıyorsunuz T dört deride ve daha aşağısında. Buradan alıyorsunuz arkadaşlar ve giyiyorsunuz. Giydikten sonra şurada görürsünüz bu ona kadar stackleniyor ve stacklendikten sonra da yazdığı kadar bonus alıyorsunuz arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi ben kıyafetlerimi aldım ve giydim. Ee, bu aletimizin üstümüzde takılı olmasına gerek yok. Çantamızda olduğu sürece deri yüzebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Gather'a çıkmadan önce almamız gereken çok önemli iki tane item var. Bunlardan biri Pork Pie. Ee, yarım saatlik süresi var bunun ve bunu yediğiniz anda e, artı yüzde on beş gather bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Ve yükünüz, yük kapasiteniz yüzde otuz artıyor otuz dakika boyunca. Her gather'a çıktığınızda bundan yanınıza beş altı tane olsun. otuz dakikada bir yersiniz arkadaşlar. Onun haricinde almanız gereken bir diğer, e, item ise kitaplar. Her kaynağın kendine özel kitapları vardır. Dericiliğin ismi, e, Gamekeeper. Diğer kaynakların, kitapların ismini aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi Gamekeeper kitabımızı aldık. Bunun mantığı şu şekilde işliyor. T dört kitap aldığım zaman ben yanıma inventörümde durduğu anda T dört, T beş ve T altı gather'ı yaptığım zaman onlardan elde ettiğim fame bu kitaba doluyor arkadaşlar. Örneğin bir tane alalım. Böyle duruyor arkadaşlar. Tanesinden beş bin dört yüz fame, e, gerekiyormuş. beş bin dört yüz fame'lik gather yaptığım anda bu kitap doluyor arkadaşlar ve ben bunu ya satıyorum ya da adamdaki işçimde kullanıyorum. Hemen bir tanesini mesela ne kadar ettiğine bir bakalım arkadaşlar. Onu da şöyle bakıyoruz. Ben mesela şuraya Trophy Journal yazacağız. Empty yerine full yazıyoruz. Tanesi yirmi bir K'dan satılıyormuş. Ee, boş hali de gördüğünüz gibi iki K'dan satılıyor. Neredeyse tanesinden yirmi K kar elde ediyorsunuz. Bunun altısına bakalım. altı nokta sekiz K boş hali. Bunu doldurduğunuz anda ne kadar kazanıyorsunuz? yüz altmış K ya satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Hemen buraya Avalonian Skinning Knife yazıyorum ve T dördü çıktı zaten. Aynı şekilde diğer araçlar için de Avalon, e, item'ını kullanabiliyorsunuz. Bu bir tık pahalı normal T dördüne göre ama bunun ekstrası var. O da nedir? Bu sizin, e, yüzde on gathering yield'ınızı arttırıyor arkadaşlar. T dört ve daha düşük deriler için. Yani size yüzde on daha fazla bonus veriyor gibi düşünebilirsiniz. E, bunun mesela T beşi de aynı şekilde dört yüz otuz K. Eğer ekonominiz bir tık iyiyse ve hani safe zone'da yapıyorsanız, yellow zone, blue zone gibi zone'larda yapıyorsanız, kaybetme imkanınız yoksa bunu almanızı öneriyorum arkadaşlar. Fazla fazla bonus kazanmanız sizin yararınıza, daha çok fame kazanırsınız ve hızlı hızlı level atlarsınız. Bu arada learning puan burada çok önemli. Umarım learning puanlarınızı silahlara vesaire harcamamışsınızdır. Çünkü bunlar, e, yüzdesi zor doluyor arkadaşlar. Yani yüzde yirmilik kısmı zor doluyor. Geldiği an learning puan'a basmanız lazım daha hızlı, e, geçmeniz için. Örneğin bakın gösteriyorum şu anda. Ben Pamuk'ta tier beş pamukçuymuşum. Tier altısını açmam için benim Ee, beş yüz on üçün yüz yirmisini alıyorsunuz. O zaman buraya geliyor. O kadar fame'e ihtiyacım var daha. Geldiği anda hemen iki yüz otuz dört, bu muhtemelen bir tık daha düşer. iki yüz yirmiye düşse iki yüz yirmi learning puan harcayarak T altıyı açabiliyorum. Yani fazla fazla learning puanı ihtiyacınız olacak. Eğer Gather'a yeni başlıyorsanız, Albion'a yeni başlıyorsanız learning puanın önemini şu an daha iyi anladınız diye düşünüyorum. Bu arada oyunda böyle, e, moblar var arkadaşlar. Kaynak mobları. Bunları kestikten sonra, e, kaynaklarını alabiliyorsunuz. Videoda gördüğünüz gibi. Diğerlerinden farklı olarak bu mobun etrafında yeşil noktalar döndüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu kaynağın enchantment'lı olduğunu gösteriyor. Yani nokta birli bir kaynak olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Mavi dönseydi nokta iki, mor dönseydi nokta üçlü bir kaynak olacaktı ve fiyatları bunların daha fazla arkadaşlar. Gather'ı genel hatlarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. İleride de Red Zone ve Black Zone'da Gather yaparken ölmemek için yapmanız gerekenleri anlattığım bir video çekebilirim tabi isterseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.